Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Fisher Price'ın renkli bloklar oyuncağından bahsedeceğim. Bu oyuncağı bebeklerinizi 6. aydan itibaren alıp kullanabilirsiniz. Oyuncağımızı genelde herkes bilir. Şu şekilde bloklarımız var. Bu blokları da oyuncağın üzerindeki, kutunun üzerindeki şekillerden geçirme oyunudur aslında. Üzerinde 5 tane şekli var. Öncelikle onu göstereyim. Üçgen, yuvarlak, kare, yıldız ve artı. Fakat içerisinde toplam 10 tane bloğumuz mevcut. Şöyle her bloğun çiftini içerisine koymuşlar. Renkleri çok güzel, muhteşem, bayıldım. Bakın çocuklar da çok seviyor bunları. Şöyle toplam 10 tane blok mevcut. Şu şekilde kovası var. Ben bu oyuncağı neden tercih ettim? Onu göstermek istiyorum size. Biliyorsunuz bunu dediğim gibi 6. aydan itibaren bebeklerimizi oynatıyoruz. Ve bebekler 6. aydan sonra dişleri çıkmaya başladığı için tüm oyuncakları ağzına götürmek istiyor. Ve bunun keskin taraflarının hepsini oval şekilde yapmışlar. Bakın şöyle. O yüzden de ağızlarına ne kadar götürürlerse götürsünler herhangi bir şekilde kendilerine zarar veremiyorlar. Şöyle göstereyim. Hepsi o şekilde. Bakın. Şöyle biraz uzaktan göstereyim. Şöyle bakın. Bu yüzden çok kullanışlı. Aynı şekilde kovasında da aynı şey var bakın. Ve kapağında da, içinde de olsun, dışında da olsun hiçbir şekilde keskin bir yeri yok. Ve artı olarak da blokları çok büyük ve içleri çok geniş. O yüzden de temizlemesi çok kolay. <clears throat> Biliyorsunuz temizlemesi bizim için çok önemli. Çünkü illaki üzerine yemek döküyorlar, kusuyorlar, bir şekilde batıyor. Ve bu bazı muadilleri var. Temizlemesi o kadar zor ki bunlarda öyle bir şey yaşamıyorsunuz. Bakın çok büyük ve çocuklara herhangi bir zarar verecek küçüklükte de değiller. Şöyle elime koyduğumda görüyorsunuz büyüklüklerini. Bakın. Yani en büyük sebeplerinden birisi o benim için. Bu kovayı da çok seviyorlar. O kadar bayılıyorlar ki yani sadece bu bloklar değil, başka oyuncakların içine koyuyor, çıkartıyor, elinde tutup gezdiriyorlar. Çünkü güzel, küçük, minimal bir kova <laughs> yanlış söyledim. Şöyle sapı var. Tutması da çok rahat. Ve çok aşırı da böyle büyüklüğü yok. Tam bir küçük bir çocuğa göre. Şimdi oyuncağı yapalım. Onu da göstereyim size. Şöyle alıyorum. Bunları geçirmesi de çok rahat. Bakın. Sıkı değil yani. Rahat bir şekilde oyuncağı öyle geçirebiliyoruz.
İlk başta bunları tabii ki bu şekilde kullanmayı bilmiyorlar ama bunları elinde o kadar çok gezdiriyorlar ki. Bir de sert olduğu için bir süre sonra zaten sert şeyler istiyorlar dişleri kaşımak için. Bunları alıp sürekli buralarda ısırma işlemleri, şöyle elinde gezdirme. Bilirsiniz yani çocuklar, bebekler belli bir şeyden sonra, aydan sonra ellerinde böyle oyuncak gezdirmeye bayılıyorlar. Bunlar da tam onların avuçlarına göre böyle ısırmalara falan bayılıyorlar. O yüzden çok eğlenceli, güzel bir oyuncak. Ben çok sevdim. Severek de kullanıyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.